Merhabalar, Ta Çiçekçilik'ten Sevtap Pircioğlu ben. Köy TV Çiçekçe programına hoş geldiniz. Bugün size çok sevdiğiniz kaktüs bitkisinin bakımını ve türlerini anlatacağız. Şimdi bizim kaktüslerimiz Amerika'da ve adalarında birçok çeşidi var. Asıl ana vatanı Meksika'dır. 5000 adet çeşidi vardır. Bizde çeşidi olan türlerimiz sütleyen dediğiniz Euphorbia, arkamda gördüğünüz Arizona kaktüsü ve onun yanı sıra daha minimal kaktüs türlerimiz var. Şimdi bu kaktüslerimize nasıl bakacağız ve evde nasıl bir ortam sağlayacağız? Işık isteğini, sıcaklığını, toprak değişimini, sulamasını nasıl sağlayabiliriz? Şimdi bitkilerimiz bir kere kaktüs türleri normalde diğer süs bitkilerine göre daha az köklüdür. O yüzden de çok fazla saksı değişimini sevmeyen ürünlerdir. Şöyle göstereyim. Daha çok küçükleri satıldığı için gösteriyorum. Şöyle çok iri, saksısına sığmayan bir kaktüs. Ama bu şimdi size bakınaraktan siz diyorsunuz ki aa, kaktüs çok büyük, artık saksına sığmıyor ve saksı değiştirmem gerekiyor diyorsunuz. Bakıyoruz ama bitkide hiç kök yok. Kök tablası bile oluşmamış. Çünkü neden? Çok fazla saçak kökü olan bir bitki değil. Şimdi bitkimiz kaktüs bitkisi, çöl bitkisi, bu bitki suyu sevmiyor diye bir kavram yok. Bu bir canlı ve bunun da bir belli aralıklarda su ihtiyacı var. Peki biz bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi Bitkimiz gövde olarak zaten su bazlı bir bitki. Şimdi biz bu bitkimizi su sevmiyor diye sulamasını yapmazsak eğer, ve hep sizlerden şikayet alıyoruz. Ya işte Sevtap Hanım gövdesi kırışmaya başladı, işte yok yamuluyor falan. Bunun tek sonucu sizin bitkiye sulama yapmamanız. Yani yeterli sulama yapmamanız. Neden? Kaktüs bitkisi gövdesinde su absorbe ediyor. Absorbe ettiği suyu eğer ki biz bu bitkiye su vermezsek bitki vücudundaki suyu köke atıyor ve oradaki nemi sağlamak için üst aksamından vazgeçiyor. Ve bu bir ölümcül hata demek. Şimdi yaz aylarında çok sıcaklarda bu bitkiyi haftada 2 kere bol suyla sulama yapıyoruz. Damlama sulama yaptığımızda bitkinin sadece üst toprağını sulamış oluyoruz ve köklerine gelmiyor. Çok köklü bir bitki olmadığı için de su ihtiyacını karşılayamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Yaz aylarında 2 haftada bir bol miktarda sulamak, kış aylarında yani bu dönemlerde dinlenme dönemine girdiği için bitkinin su kaybı daha az olduğu için bitkiye ayda bir, 1,5 ayda bir bol sulama vermemiz gerekiyor. Peki bitkimiz ne zaman çiçekleniyor? Bitkimiz bol ışık alan bir yere koyuyoruz. Yani öğleden sonraki ışık iç mekan süs bitkileri için ve kaktüs türleri için çok önemlidir. Yeteri kadar o güneş ışığını aldığı müddetçe bitkiniz gelişecektir. Bu ne demektir? Bu bitkiyi alın direkt güneşin altına koyun demek değil. Daha çok indirgenmiş, bitkiyi yakmayacak. Sonuçta bu bitkinin içi su dolu ve üstünde sadece koruma tabakası olan yeşil gövdesi var. Bu da bitkiyi direkt güneş ışığına maruz bıraktığınızda yanmaya kadar gidebilir. Eğer ki bitkiniz çok güzel ışık alıyor, sulamanız çok iyi, bitkiniz belli dönemlerde çiçeklenebiliyor. Hani bu Nisan, Mart diyemiyoruz. Kışın da çiçeklenebilir, yazın ortasında da çiçeklenebilir. Ama bu tamamen sizin bakımınıza bağlı. Eğer ki küçük bir saksı kaktüs aldınız. O benim kaktüsüm çok büyük üst aksamı, ben hemen bunu büyük saksıya dikmem gerekti diye düşünürseniz en büyük ölümcül hatayı yapmış olursunuz. Bitkimizi kış döneminde asla vitamin uygulaması yapmıyoruz. Her bitki gibi iç mekanda kaktüsler de uykuya giriyor. Mart, Nisan ayında uyanıyorlar. O yüzden de saksı değiştirmek gerekiyorsa gene Mart, Nisan ayını bekliyoruz. 1 ya da 2 numara büyük saksıya dikiyoruz.
Altlarına dikerken küçük çakıl taşları kullanıyoruz. Peki biz bu çakıl taşlarını neden kullanıyoruz? Bitkinin drenajı için. Genelde bu tarz bitkileri dekoratif saksıya kullanıyorlar. Aranjmanlarda kullanıyoruz. Altına çakıl taşı koymazsak üstteki yaptığımız sulamayı direkt altta bir çamurlaşma oluşuyor. Bu da nedir? Bitkinin ölümüne sebep oluyor. Biz aranjmanlarda da saksı değişiminde de mutlaka altına belli bir kısma kadar çakıl koyuyoruz. Hem bitkimizin drenajı için hem de bitkimizin daha rahat köklenebilmesi için. İç mekan süs bitkisi toprağı kullanıyoruz. Perlit ve kokopit karışımı. Bunlar genelde steril topraklar oluyor ve NPK olarak yüksek miktarda vitaminli topraklar oluyor. Steril dediğimiz herhangi bir böceklenme, yabancı ot barınmayan paketli topraklar kullanıyoruz. Bitkimiz saçaklı, seradan aldık, evimize götürdük. Peki bunun bakımını nasıl sağlayacağız? İlk önce bol miktarda ışık alan bir yere koyuyoruz. Yani öğleden sonraki ışık. Sabahtan öğleye kadar olan ışık bitkilerimiz için vitaminli değil. Öğleden sonra gelen ışığımız bitkilerimiz için tamamen vitaminli. O yüzden oraya koyduk. Saksı değişimini yapmadık, ihtiyaç yok. Altına dekoratif bir saksı koyduk ya da diktik. Aynı boyutta bir dekoratif saksıya. Kalorifer üstüne asla koymuyoruz. Çünkü bitkimizde kökten su kaybettiği için kuraklığa sebep oluyor. Amerika'daki gibi oradaki nem dengesini iç mekanda sağlayamıyoruz. Çünkü iç mekanda kalorifer gibi, klima gibi ortamlarda hava kuruluğu oluyor. Bitkiye o nemliliği veremiyoruz. O yüzden de kalorifer üstü, kalorifer kenarı kullanmıyoruz. Klimaya maruz bırakmıyoruz. Bol ışık alan, indirgenmiş tülden gelen ışığın oraya koyuyoruz. Öğleden sonraki. Koyduk. Kış ayında bir vitamin uygulaması yapmıyoruz. 1,5 ayda bir sulamasını yapıyoruz. Bir ayda bir. 30 santigrat derece en yüksek, en düşük 15 santigrat derecede bitkimizi muhafaza ediyoruz. Eksi durumlara düştüğünde, yani bitkinizi balkona attığınızda su bazlı bitki olduğu için donma ihtimali çok yüksek. Üşüme ihtimali çok yüksek. Eğer ki iç mekana adapte olmuşsa bu ürün dış mekanda kullanamazsınız. Kışın aldık, bu aylarda aldık, evimize koyduk. Saksı değişimi yapmıyoruz. Bitkimizi asla üstten sulama, yıkama hiçbir şey yapmıyoruz. Tamamen dibinden bol miktarda suluyoruz ve asla ve asla tabanda su bırakmıyoruz. Eğer ki tabanda su bırakırsak bitkimiz zaten saçak ve çok ince köklü olduğu için suda çürümeye başlıyor. Bu da bitkimizin yeteri kadar gövdesine kökten vitamin çektiği için O çürüyen kökten hiçbir şekilde vitamin çekemeyecek. Bu sefer de üst aksamı bitkinin sararmaya, çürümeye başlayacak. Yani en belirgin özelliği tepe noktalarında sararmalar ve çürümeler meydana gelecek. Kırışıklıklar meydana gelecek. Bu bize bitkimizin tepkisi. Yani diyor ki sen bana yanlış bakıyorsun. Yani bana yapman gereken bir şey var. Bir saksımı kontrol et. Bir suyum iyi mi? Altında su var mı? Ya da vitamine mi ihtiyacım var? Bir kontrol et diye bize bir tepki gösteriyor. Biz de bu tepkileri gördükten sonra bitkimize müdahale ediyoruz. İlk önce bir saksımızın altına bakıyoruz. Saksılar, köklerde bir çürüme var mı? Ya da saksı yeterli mi, yetersiz mi? Üst aksamda herhangi bir bitlenme var mı? Parazit gelmiş mi? Her şey normal, parazit yok. Bitkimiz gayet sağlıklı. Kış döneminde asla vitamin uygulaması yapmıyoruz. Çünkü neden? Bitki zaten dinlenmeye giriyor. Dinlenmede olduğunca bitki uyuyor ve biz bir uyuduğu dönemde vitamin uygularsak bitkimiz zaten yaz boyu çalıştığı için kışın dinlenmeye giriyor. Eğer ki biz buna vitamin uygularsak bitki ya benim dinlenmem lazımdı ama herhalde vitaminle ben çalışmam gerekiyor diyerek ölüme sebep olabiliyoruz. Bitkimiz dinlensin. Mart-Nisan ayında kaktüs vitamini uygulaması yapalım. 2 haftada bir, ama ki çok iyi bakıyorsunuz, toprağı çok kaliteli, vitamine ihtiyacı yok, gelişiyor bitki. O zaman vitamin uygulaması yapmıyoruz. Tamamen doğal, kendi yaşantısına devam ediyor. Eğer ki kış döneminden çıktık, bitkimiz böyle bir çalışma dönemine hızlı girdi. Çünkü birden giriyorlar, su birden yürüyor. Bitki o tempoya alışmak için desteğe ihtiyaç duyuyor. Toprağı eskidir, hiç vitamin uygulaması yapmamışsınızdır, ilaçlamasını yapmamışsınızdır, ışıksız bir alandadır. O zaman bitki vitamine ihtiyaç duyuyor. Onu zaten sararmalarda ve çürümelerde görebilirsiniz. Şimdi bu bitkilerimiz genelde top olanlar çok yavaş büyüyor. Arkamdaki gibi Arizona kaktüsleri yılda en az 10-15 santim boy atıyor. Ama neden boy atıyor? Şimdi bu kaktüsümüzün ışık isteği tam oranda geliyor. Gövdesi kalın ilerliyor ve dolgun bir şekilde büyüyor. Kaya gibi. Ama ışık yok. Yetersiz. Bitkimiz çok cılız, ince, yamularak falan büyüyor. Bu da bizim istemediğimiz çirkin görüntü. Aslında bizim istediğimiz Arizona kaktüsü gibi daha kaliteli, daha yeşil, daha bakımlı görünen kaktüsler elde etmek. Şimdi Kaktüs çeşitlerimizden en çok sevdiğiniz litops. Bu litops kaya bitkisi, kaya kaktüsü diye geçiyor. Bunlarda da kök oranı çok düşük. Yani çok köksüz bitkilerdir ve görebileceğiniz kadar çok az kökleri vardır. Bu bitkilerimizde de bunlar çok güzel çiçek açarlar bir de. Böyle ortalarından zaten sizler çok iyi biliyorsunuz. Böyle ortasından sarı, turuncu, pembe gibi çiçekler açıyor ve çok iridir çiçekleri. Kış aylarında da 1,5 ayda ya da bir ayda bir sulamasını yapıyoruz. Hiçbir şekilde orta kısmına su değdirmiyoruz. Çünkü bitki hem oradan ürüyor hem oradan yaprak çiçek çıkarıyor. Eğer ki biz o ortamı nemli tutarsak bitkide çürüme olasılığı çok yüksek. Bitki zaten sulu, orada bir giriş noktası var, boğum var. Biz o boğumu suyla doldurursak bitkiyi ölüme sebep veririz. Şimdi kaktüs bitkilerinde bitlenme olur mu? Evet, olur. Neden? Kaktüs bitkileri dikenli ama çoğu tüylüdür. Biz bu bitkileri üstten bolca sularsak tüylerinde suyu tutuyorlar ve orada nem tabakası oluşup unlu bit ya da kabuklu bit oluşuyor. Gene onlarda da kulak çubuğuyla temizliyoruz ve böcek ilacı kullanıyoruz. Eğer bitkimizi çok sarmışsa haftada bir kere korumak amaçlı 2 haftada bir kere böcek ilaçlama temizliğini yapıyoruz. Şimdi şöyle bir kavram var. Kaktüsler radyasyonu alıyor mu? Bunlar bir satış politikasıdır. Her kaktüs radyasyon almaz. Çünkü neden? Ekino dediğimiz türümüzde içindeki özel sıvıdan dolayı radyasyonu çekme özelliği vardır. Ama bu sadece ekino bitkisindedir. Daha iri, dikenli olduğu için radyasyonu tamamıyla alır. Ama herhangi bir kaktüs bitkisi radyasyonu almaz. O yüzden de sadece ekino türleri alıyor. Peki sizin daha çok sevdiğiniz opuntia türleri? Tavşan kulak dediğimiz, kaynana dili dediğimiz, aslında ismi opuntia olan bitkimiz. Çok tüylüdür, inanılmaz kaşıntı yapar. O yüzden temastan kaçınıyorsunuz. Bu bitkiye çok fazla elle temas etmiyorsunuz. Tüyleri çok kaşındırıcı, alerjik ciltler için tehlikeli olandır. Bunu sadece dikerken çok dikkat ediyorsunuz. Bakımı çok kolay. Sulamasına, ısısına, gün ışığına dikkat ettiğiniz müddetçe kaktüsünüz çok sağlıklı büyür. Kaktüsler hakkında bilgi verdik. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir Çiçekçi programında görüşmek dileğiyle.